Yani çok mutluyuz. Taraftarımıza bunu borçluyduk. Bu kupayı borçluyduk. Kötü bir sezon geçiriyorduk. Onların da bizim gibi kahrolduğunu biliyorduk. Onlara borçluyduk bu kupayı. Ona göre hazırlandık. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Herkes gerçekten her şeyini verdi. <clears throat> Buraya gelen taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. 90 dakika bizi yalnız bırakmadılar. Çok mutluyuz. Sen soracaksın ya abi.
Buyur ya. Bugün sahaya karakter koyan bir Beşiktaş takımı vardı aslında.
Heh. Evet.
İhtiyacı olanı almayı başaran bir Beşiktaş takımı vardı. Şunu merak ediyoruz. Maç sonrası sahada çok coşkulu kutlama, renkli görüntüler vardı. Soyunma odasında neler yaşandı eğer çok özel değilse?
Yani soyunma odasında da devam etti bu sevinç. Gerçekten çok mutluyuz. Çünkü hak ettik bu kupayı biz. Bugün bence maçın tamamına bakacak olursak hak eden taraf bizdik. Gerçekten 2-2 bitseydi yazık olurdu. Ama son dakika gelen gol bize kupayı getirdi. En önemlisi ailelerimiz için oynadık. Taraftarlarımız için oynadık. Ve yarın okula gerçekten Beşiktaş formasıyla gidebilecek küçük çocuklarımız için oynadık. Teşekkürler.
Ya kupa tek maç, tek maçlar biliyorsunuz zor oluyor. Şöyle bir şey söyleyeyim, ben bugün futbolcularımın hepsiyle gurur duydum. Çünkü maç öncesinde ne istediysek maçın içinde hepsini yaptılar. Şöyle söyleyeyim, 7. 8. dakikada top bizdeyken yaptığımız bir hatadan dolayı gol yedik. Ama ondan sonra mağlup durumda düşmemize rağmen maçın genelinde istediğimiz her şeyi yaptılar. Yön değiştirmeleri çok ihtiyacımız vardı bugün. Çünkü Trabzonspor topun olduğu bölgeye yoğunlaşıp kaptığı toplarla pozisyon aramaya çalışan bir takım. Biz bütün istediklerimizi oyuncularımızdan aldık. Tabii ki topun kontrolü tamamen 75. dakikaya kadar falan yediğimiz golden sonra tamamen bizdeydi. Hep bizde oyunda, futbolda, pozisyonlarda biz vardık. Ama 75'ten sonra biraz sıkıntılarımız başladı. Bu seneki hep olan sıkıntılarımız. Ghezzal'ın yine nüksetmesi, Muleka'nın nüksetmesi, sakatlık değişiklikleri yapmak zorunda bıraktı bizi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Son 7-8 dakikada Necip'in yine sıkıntıları başladı. Birkaç oyuncumuz sıkıntısı başlayınca orada Türk oyuncu değişikliklerinde biraz aslında geciktik. Bunu ben açık gönüllülükle söyleyebilirim ama neticesinde maçı kazanmayı bildik. Bütün futbolcularımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yani maç bizim adımıza hem pozisyonlar adına hem de topun oyunda kaldığı sürece hep bizdeydi. O yüzden bütün futbolcularımı da buradan tekrar hepsini kutluyorum.
Hocam zor bir sezon.
Ya önemli olan buradaki futbolcular hepsi üst düzey futbolcular. Ama 32 tane yakın futbolcumuz var. Hepsi bu sene bayağı sakatlıklar yaşadılar. Bu tabii ki futbolun içinde var. Biraz da futbolda Olan şeyler, sakatlıklar futbolcu geriye atıyor. Yoksa oyuncu kalitesi her zaman bizim üst seviyede. Biz oyuncularımızla her zaman çok yakın bir ilişkide olduk. Onlarla zaten arkadaş gibiyiz. Onlara biz gönlümüzü açtık. Açık gönüllülüklü oldu. Hani karşılıklı iyi ilişkiler sonunda sahaya da istediklerimizi onlardan aldık.
Hocam zor zor geçen sezonda çok fazla tek...
Scout'undan tutun her bölümünde, altyapısında biz Beşiktaş'ın her zaman içindeyiz. Ben Beşiktaş kulübünde yani maçtan önce de söyledim. Yani futbolcuyken kupalar aldık, şampiyon olduk ama bunu bana yaşatan Yüce Rabbime buradan şükürler olsun diyorum.
Peki siz Beşiktaş kariyerinizle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya biz Beşiktaş'ın içindeyiz. Beşiktaş'ın ben kendi personeli gibi hissediyorum. Yani Beşiktaş bize ne görev verirse her zaman orada olduk. Ben her zaman Beşiktaş'ın içinde olmaya devam etmek için elimden geleni yapacağım. Taraftarımız muhteşem. Onlar da bu sene ben maçtan önce söylediğim gibi yani birazcık yani Beşiktaş her zaman şampiyonluğa oynayan bir takım. Beşiktaş erken lige avlu atması oyuncularımız da aslında yıprattı motivasyon anlamında. Ama şöyle söyleyeyim, taraftarımız her zaman muhteşem. Yani geçen Hatay maçında bile yani bütün tribünler doluydu. Son dakikaya kadar bizi hep desteklediler. Ama şu belli bir şey var ki bizde son 5-6 haftadır yani futbolcularımızın isteği, önde oynamamız, maçlarda hep topun kontrolünün bizde olması, topun bizde kalma süresinin yüksek olması istatistiklerde bu oyuncuların da moralini yükseltti açıkçası. Taraftarımız da bunu gördüğünce, mücadele eden bir takımı görünce, bırakmayan bir takımı görünce zaten Beşiktaş taraftarının her zaman istediği şey, oyuncuların bunu verdiği zaman bütün oyuncularımız, taraftarlarımız kucaklıyor zaten. Bugün de öyle oldu. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Yani ben içeri gittim, sadece ilk başta şunu söyledim. Her şeyin çok yolunda olduğu, bütün istediklerimizin yaptıklarını pozisyonlarda bazen ceza sahası içinde fazlalaşmadığımız, oradaki ceza sahasının pozisyonlarında biraz daha çoğalmamızın gerektiğini söyledim. İkinci yarı bu da oldu. Dediğiniz gibi ikinci yarı da 75. 77. dakikaydı galiba o zamana kadar yine top bizdeydi. Yine biz kontrollü, yine biz kaçıran taraftık. Yani bugün Beşiktaş gerçekten hem taraftarının hem de futbol görseli olarak her şeyi verdi. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var mı açın? Çok teşekkürler. Çok sağ olun.